İnşallah maçın hakemi bizim Fenerbahçe'yi eze eze onların stadında yendiğimiz maçta yaptığı hatayı tekrarlamaz. Hakemin o hatası olmasaydı maç 7'ye 8'e giderdi. Göztepe biliyorsunuz daha evvel bizle çok dişli bir maç oynadı. Çok iyi bir takım. Beşiktaş da çok iyi bir maç oynadı. Avrupa hayalleri var diğer takımlar gibi. Yarın da çok iyi bir maç izleyeceğimizden eminim. Puan farkı 9'a çıktı. Belki geçen maç 2 puanımız alınmamış olsaydı 11 olacaktı. Yani illa da bu iş başa baş gidecek diye bir şey yok. Yıllarca Bayern Münih 20-30 puan fark atarak gitti. Yani futbolda hani bazı televizyon yarışma programları var. Bakıyorlar ki denk değiller, ondakini buna koyuyorlar, bundakini ona koyuyorlar da millet eğlensin diye. Bu bir eğlence programı değil. Çok ciddi yatırım yapılan ve yaklaşık 80 milyonun hepsinin göz bebeği olan bir dal. Galatasaray'ın ve diğer takımların Avrupa'da başarılı olmasını istiyorsak artık şu takımları yarıştırmaktan vazgeçip adaletli davranmakta fayda var.